Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 7 Mart Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Thüringen Eyalet Başbakanı Bodo Ramelow'a göre ülkedeki havanın değişmesi, insanların göç olmadan işlerin yürümeyeceğini anlaması gerekiyor. Thüringen Eyalet Başbakanı Ramelow, Almanya'da şu anda mültecilerin insanların evlerini ellerinden aldığı yönünde bir algı olduğunu söyledi. Çarşamba günü Berlin'de Şansölye Olaf Scholz ve eyalet hükümet başkanları arasında yapılan toplantıda Almanya'daki mülteci sayısının azaltılacağına dair göç konusunda net bir kararlılık duygusu vardı. Thüringen'de mülteciler için barınakların oluşturulması süregelen bir sorun. Birçok belediye ilk defa mülteci kabul etmeyeceğini açıkladı. Ancak ZDF Heute Journal'ın sorularını cevapladığı söyleşide Başbakan Bodo Ramelow, Almanya'da düzenli göçe ihtiyaç olduğunu açıkladı. Zorluğun mültecileri barındıracak uygun konutları bulmakta yattığını söyleyen Ramelow, barınma tesislerinin asla kalıcı konaklama yeri olmaması gerektiğini söyledi. Bu tesisler bu kişilerin daha sonra yerleşecekleri ikamet yerlerinde normal faaliyetlere entegrasyon için bir geçiş süreci olmalı. Thüringen Başbakanı mültecilerin daha sonra gerçekten çalışmaya başlayabilmeleri için iltica sürecinin önemli ölçüde hızlandırılması gerektiğini, bunun için 3 aylık bir sürenin yeterli olduğunu ifade etti. Şu anda çok sayıda insan iltica başvurusu karara bağlanmadığı için çalışamıyor. Bu da ırkçı, yabancı düşmanı örgüt ve partiler tarafından kışkırtmalar için kullanılma fırsatı yaratıyor. Çünkü vatandaşların çoğu bu kişilerin çalışmasına izin verilmediğini bilmiyor.
Çarşamba günü yapılan Başbakanlar Konferansı'nda da tam olarak bu konu tekrar ele alındı ve değerlendirildi. Ramelow, federal hükümetin artık araçları sağladığını söyledi. Şimdi de yabancılar dairelerimizi işlemlerin daha hızlı bir şekilde yürütülebileceği bir şekle sokmamız gerekiyor diyen Ramelow ayrıca şunu da vurguladı. Herkes kendi el emeğiyle yaşamını sürdürebilmeli ve bunun için de çalışma hakkına sahip olmalı. Tamamen farklı bir konuya da dikkat çeken Thüringen Başbakanı Ramelow, Thüringen'de çalışan nüfusun %24'ünün 2040 yılına kadar emekli olacağını, bu sebeple düzenli göçe ihtiyaç olduğunu söyledi. Başbakan bu nedenle aslında ihtiyaç duyulan şeyin ruh halinde bir değişiklik olduğunu belirtti. Başbakan Ramelow AfD'ye yönelik olarak da şunları söyledi. Eğer birisi çıkıp da Almanya Almanlarındır, yabancılar dışarı diye böğürürse Alman olmayan tüm doktorlarımız gider, bakım personelimiz gider. O zaman bu kişinin de kıçını nasıl temizleyeceğini düşünmesi gerekecek dedi. Almanya'da toplumsal cinsiyet eşitliği için daha gidilecek çok yol var. Hamburg'da bile kadınlar hala erkeklerden ortalama %18 daha az kazanıyor. Eşit ücret gününde bu ücret eşitsizliğine dikkat çekildi. Geçtiğimiz yıl Hamburg'da kadınlar saat başına ortalama 23 euro kazanırken erkek meslektaşları saat başına 28 euro aldı. Bu rakamlar çarşamba günü Kuzey İstatistik Ofisi tarafından açıklandı. Ücret farkının nedenleri iyi biliniyor. Kadınlar çocuklarına ve bakıma muhtaç akrabalarına eşlerinden daha fazla bakmakta, daha sık yarı zamanlı çalışmakta ve genellikle düşük ücretli sağlık ve sosyal mesleklerde çalışmaktadır. Hamburg'daki Alman Sendikalar Konfederasyonu Başkanı Kavla, mevcut ücret farkının kapatılması için bu alanlardaki ücretlerin iyileştirilmesi ve iş ile aile yaşamının uzlaştırılması için daha fazla çaba gösterilmesi çağrısında bulunuyor. Bir gözlemciye göre işte sendikaların ücret farkını kapatın çağrısı tam da zurnanın zırt dediği yer. Çünkü Toplu iş sözleşmesi yapılırken erkeklere şu kadar, kadınlara bu kadar ücret ödeneceği karar altına alınmıyor. Toplu iş sözleşmesi sonrası bunun takibini yapmak sendikalara ve iş yeri temsilciliklerine kalıyor. Sendika yıllardır yaptığı söz konusu çağrıyla topu politikacılara atarken uzman gazetecilerimiz SPD'ye yağ yakmak için 63 yaşında emekliliğe dair yalanını tekrarladıkları gibi bu konuda da araştırma yapmaya ihtiyaç duymuyor. Evet, Almanya'da 45 yıl çalışma koşuluyla 63 yaşında kesintisiz emeklilik yok. O bir defaya mahsus olmak üzere 1950 doğumlulara uygulandı. Bir defalık bu uygulamayla emekli olan bu emekçiler şu anda 74 yaşında. Yani o dönem bitti. Bu tür gerçeği çarpıtan haberler mide bulandırıyor. Almanya ulaşımda büyük grev dalgasıyla karşı karşıya. Sabah başlayan grevle kara, hava ve demiryolu ulaşımında hayat durma noktasına geldi. Alman Makinistler Sendikası ile Lufthansa Havayolu çalışanlarının bağlı olduğu Verdi Sendikası üyelerini uyarı grevlerine çağırdı. Lufthansa çalışanlarının grevi Perşembe saat 4'te başlayıp Cumartesi 7.10'a kadar sürecek. Grev nedeniyle günde yaklaşık 1000 uçuş iptal edilecek. Alman Makinistler Sendikası'nın da yük trenlerinde dün akşam saat 18'de başlattığı grevi yolcu taşımacılığında ise Perşembe günü saat 02'den Cuma günü 13'e kadar 35 saat sürecek grev izleyecek. Sendikayla Alman Demiryolları yönetiminin anlaşamaması nedeniyle makinistler çarşamba akşamı yeniden greve çıkma kararı aldı. Alman Makinistler Sendikası Başkanı Klaus Weselsky haftalık çalışma süresinin 38'den 35 saate düşürülmesi ve ücretlerin ayda 555 euro artırılması taleplerinin kabul edilmemesi nedeniyle grevin kaçınılmaz olduğunu açıkladı. Weselsky, çarşamba akşamı saat 18 itibariyle yük, perşembe sabahı saat 3 itibariyle de yolcu tren seferlerinin 35 saat süreyle tamamen durdurulacağını ilan etmişti. Uyarı grevinin 35 saat süreli olmasının haftalık çalışma süresinin ücret kaybı olmadan 35 saate indirilmesi taleplerinin simgesi olduğuna dikkat çeken Weselsky, uzlaşma sağlanamaması durumunda önümüzdeki hafta ve aylarda grevlere devam edileceğini de söyledi.
Lufthansa çalışanlarını temsil eden Verdi Sendikası ise 25 bin yer personeline bir yıllık toplu taşıma için %12,5 zam veya ayda en az 500 euro artış talep ediyor. Buna ek olarak 3000 euro enflasyon telafisi primi istiyor. İşveren ise 28 ay geçerli toplu sözleşme çerçevesinde çalışanlara önce %4, 2000 euro enflasyon denklemesi, 1000 euro Noel ikramiyesi, daha sonra da %6 zam teklif ediyor. Çin, Gazze'de devam eden savaşı medeniyet için bir utanç olarak nitelendirdi ve acil ateşkes çağrısında bulundu. Euronews'un haberine göre Çin Dışişleri Bakanı Pekin'de düzenlediği basın toplantısında bugün 21. yüzyılda bu insani felaketin durdurulamaması insanlık için bir trajedi ve uygarlık için bir utançtır dedi. Birleşmiş Milletler ise çatışmaların ortasında kalan Filistinliler için kıtlığın kapıda olduğu uyarısında bulundu. Savaş Gazze'nin büyük bir bölümünü yıkılmış binalar ve moloz yığınlarından oluşan çorak bir araziye dönüştürdü ve 2 milyon 400 bin insan için insani bir felakete yol açtı. Gazze'de Sağlık Bakanlığı en az yarısı çocuk olmak üzere 20 insanın yetersiz beslenme ve susuzluktan öldüğünü açıkladı. Değerli dinleyiciler, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformuna göre geçen yıl Türkiye'de en az 403 kadın, çoğu mevcut ya da eski eşleri veya kendilerine yakın diğer erkekler tarafından öldürüldü. Kadına karşı şiddeti gündemin üst sıralarına taşıyan Muhterem Evcil cinayetinin üstünden 10 yıldan fazla zaman geçti ancak istatistikler Türkiye'de kadın cinayetlerinin hız kesmeden devam ettiğini işaret ediyor. Türkiye'de 2024 yılı başından itibaren 71 kadın öldürüldü. 27 Şubat'ta ise bir rekor yaşandı. Aynı gün 7 kadının birden öldürülmesiyle bir günde bilinen en yüksek sayıda kadın cinayeti işlendi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu Genel Sekreteri Fidan Ataselin'e göre bu cinayetlerin arkasında erkeklerin kabullenememesi yatıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.